Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft ikinci bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yanımda kuzenim Arden ve Beren var. Şu an bu T V Arden oynuyor. Hoş geldin Arden.
Ve Arden oynuyor Beren'i.
Hoş bulduk.
Ay Beren.
Vurmazsan iyidir ama.
Tamam tamam.
Ar arkadaşlar bu arada Arden kuzenimiz.
Arkadaşlar. Evet, kuzenim diye belirt.
Ben şu Ceren'i öldüreceğim ama.
Öldür burada doğru, sıkıntı yok. Arden bu ikimizin sandığı. Tamam mı?
İçinde bir şey yok mu?
Arden vur vur ablama.
Bir şey olmaz.
Yok ya ben...
Tamam, şimdi bu bölümde odun toplayacağız. Biz uzaklaşmıştık biliyorum.
Arkadaşlar ben bu eve gizli geçit yapmaya düşünüyorum.
Bu. Arden habire gizli geçit yapıyor zaten.
Aynen arkadaşlar. Roblox oynuyoruz. Gizli geçit var, gel.
Onu ben de şey yapıyorum.
Minecraft oynuyoruz. Gizli geçit yapacağım, gel.
Ben şurada ooo.
Gizli geçit aslında sardı.
Beren ya gizli geçidi nasıl yapayım Roblox'ta sence?
Yaptım demedim ben. Abla Arden ne kırıyor? Demir kırıyor.
Taş kırıyorum.
Demir mi o taş?
Hı, pardon.
Şimdi e, şuradan şunları çevirelim az bir şey. İfyem.
Şimdi biraz biz yemek toplayalım.
Tamam, bende yemek var şu an.
Ha, ben testere buldum.
İn İnekler nerede?
Kır kır kır.
Testere kırma onu.
Kral. Niye?
Onu kırmasın.
Niye?
Onda çalışan biri var.
Hmm.
Para kazandırıyor.
Oo, ben ok alacağım, o oku.
Aa, şu inekleri şuraya sokalım.
Lan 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 arkadaşlar.
Gel. Gel bili bili. Sen de gelsene.
Neredesin sen?
A- arkadaşlar bu arada Arden'in ilk videosu.
İnek getiriyorum şey. Evet. Bunun kapısı var mı?
Ablamın beşinci.
Bak kapat kapat.
Aa. Arden dur, ben onları getireceğim. Vurma onu, vurma vurma, yok yok vurma. Heh. Bir tanesi geldi.
Sevimli, sevimli.
Tamam.
Aa, Creeper buldum.
Abi Creeper geliyor. Kaçmayın oğlum. Nereye gidiyorsunuz ya? Şunu bir kır. Gel.
Arden Creeper geliyor, kaç.
Gel gel gel.
Şu an Creeper Arden'e doğru geliyor.
Tamam Arden onu patlatma.
Arkadaşlar ben ona şaka yapacağım.
Sen sen de bunu al, tamam.
Ceren, odun toplayarak odun toplayalım, kılıç yapalım.
Tamam. Tamam. Benim her şeyim var. E dur, evet odun toplamamız lazım. Buradan uzaklaşıp köy yapacağız.
Arkadaşlar
Ay köy yapacağız demişim. Ev yapacağız. Gel.
Arkadaşlar Ceren'in kafası iyice karıştı.
Ben şunları eve yollayayım ya.
Ne? Ne oluyor?
Yok bir şey, ben vurdum. Gel hadi gidelim köyden. Zaten burada doğuyoruz. Ben oraya ev yapmam. Yani yapacağım, ev yapacağım da. Arden ben gidiyorum hadi.
Nereye? Don dur, ben de geliyorum. Kafam karıştı.
Hadi. Bak zıplıyorum bak burada hadi.
Sen neredesin ya?
Ana. Al sen de.
Geldim.
Bak buradayım.
Geldim.
Hadi sene ya.
Arkadaşlar. Ha, sen ne yapıyorsun?
Gel. Çöle gidelim hadi.
Gel.
Arkadaşlar bu arada sesimiz yankılas yankılanıyorsa kusura bakmayın.
Ama odun toplayalım.
Çünkü binanın içindeyiz. Merdivende oturuyoruz.
Aynen. Çatıdaydık.
Aynen. İndik merdivene.
Yan şey. Çünkü çatıda da yankı yapardı aynı şeydi.
Ceren.
Aynen.
Ben biraz tarladan yiyecek topluyorum.
Aa!
Arden ağaç toplamamız lazım. Ev yapacağız. Önceki bölüm de çok sıkıcı geçti.
Bana kazma yapsana.
Aa arkadaşlar bu arada bu üçüncü bölüm. E, on Mayıs'ta değil e, on üç Mayıs'ta video gelecekti.
Ama arkadaşlar on üç Mayıs ay on iki Mayıs.
Ama gelmedi. Mayıs.
Arkadaşlar yakın bir zamanda üç kişilik bir video gelecek.
Arkadaşlar şu an ilk videomu çekiyorum ben. Çok heyecanlıyım. Nasıl bir video olacak acaba?
Dın dın.
Dın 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 dın.
Arden vurma.
Ver ver odunu ver bana.
Arkadaşlar bu arada çok yakında beş altı kişilik falan Minecraft ya da Brawl Stars Brawl Stars videosu ya da Minecraft videosu gelecek.
Ben ev yapacağım. Altı kişi. Arden öldürme. Huh.
Arkadaşlar Ceren'i öldürdüm.
Ben oraya gitmeye uğraşamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ar Arden.
Ben gidip de kendime yeni bir ev buldum. Ne yapıyorsun? Gerizekalı.
Haha.
Gerizekalı şey.
Arden.
Hadi yürü. Arden vurma ama ya.
Arkadaşlar bu arada bayramınız kutlu olsun. Değil mi abla?
Arkadaşlar Ceren'le Ceren Ceren bak sen
Bağırma Arden.
<laughs> Öldü.
sen küfür edeceğim.
Hadi ben kaçar.
Arden.
Dur lan. Ne yapıyorsun orada?
Sen bana yetişemezsin.
Yaklaşıyorum. Sana uçma.
Neredesin? Senin ismin aha gördüm.
Ben gidip de
<laughs> Ya Arden ev yapacağız hadi.
Bakın aleyna kerede gülüyor ellerimi oldum.
Ana kedi vurdu.
Bir şey olmaz, gel hadi. Ağaç toplayalım hadi çabuk.
Ya bana odun şey yapsana.
Kazma.
Boş ver ya, ben de elimle topladım şimdi. Denizin ortasına ev yapacağız Arden.
Elim denizi.
Evet.
Ya elim elimizde çok
Dur yapacağım, tamam tamam. Tamam.
ya
Allah Allah yo.
yirmi otuz tane odun toplayacağız arkadaşlar.
Hangi otuz tane? Arkadaşlar bir saniye geliyorum hemen.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Geldik arkadaşlar. <laughs> Durdurur musun? <laughs> Kafası karıştı Arden'in arkadaşlar.
Arkadaşlar durdurmuştuk videoyu. Kusura bakmayın.
<laughs>
Arden topla topla, bol bol topla, bol bol topla.
Tamam, topluyorum.
Üşen. Üşenme Arden, topla.
Valla ben bir altmış dörtlük toplarım zaten, otuz dört olmuş.
Ben daha on ikide on iki tane topladım.
Bir şey olmaz, ben altmış dört tane toplayınca zaten çok fazla gerek kalmayacak. Arkadaşlar bu arada çok fazla demir toplayıp demir yolu yapacağız. Yani ray çekeceğiz.
Ama trenimiz yok.
Trende tren, treni çalarız.
Özür dilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar çatıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Babaannem falan orada. Babam sohbet ediyorlar.
Babam falan konuşuyor. <laughs> Ablaya.
Sen de gel ya. Ben tamam Arden hadi gidelim ya.
Nereye gidelim?
Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada çok yakında bayağı
Denizin ortasına ev yapmaya.
Dur ya, ben önce bir
bir kişilik video gelecek.
İnşallah.
otuz tane toplayayım.
Tamam ben ee, seni T P ederim o zaman. Ben deniz bulacağım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Arden'in gelişine bir...
Arkadaşlar
<laughs>
bu bu, bu videoyu en bu bu Ceren'in çektiği videolardan en güzelin en güzel videonun olmasını istiyorum.
Like, yorum.
Çünkü o var.
<laughs> Hadi o olmasaydı öyle bir şey.
üç yüz bin like gelirse çok sevinirim.
Oha.
Aa, Arden çok oldu.
Arden ne yaptın? on beş milyonluk kanal mıyız biz ya?
Adamız.
on like yeter.
Enes Batur.
Enes Batur, yürü çok batur.
Tamam tamam.
Gördüm seni, dur geliyor.
Tamam gel, ben taş toplayacağım.
Nerelerdesin sen lan?
Taş toplayacağım biraz.
Sen ta mağara.
Sen de git deniz bul.
O mağarada ya abla.
<laughs>
Sen nerelere gittin ya?
Galiba yok yok. E, bu mağarada bu mağarada evet.
Mağaradayım ben ya. Ay Arden seni görünce korktum.
Neredesin?
Taş topluyorum.
on tane olmuş. üç, altı, e, bayağı toplamam lazım.
Ben gelip demiri bulacağım. Hayır, akşam oluyor.
Ay yatak yok. Yatak alsaydık keşke köyden.
Öldürün kendinizi.
Hayır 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 öyle olmaz. X P'ler gider.
Aa, arkadaşlar tavşan buldum.
Öldür de yemek yaparız.
Ceren
What?
şu an çok uzak bir yerdeyim.
Arkadaşlar ben bu arada Minecraft yani şimdi videolarda bayağı bir ablama soruyorum durdurup. Gerçekten bilmiyorum gibi bir şey.
Arden vurma, Arden vurma, Arden vurma.
Arkadaşlar Ceren'i korkuttum.
Evet arkadaşlar.
Öldürme sakın. Ee, hadi gel. Oo.
Bu arkadaşlar bu arada şey
Ne oldu?
Oo. Yok bir şey.
video bu videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız
Ne oldu?
Ben zaten her türlü atıyorum.
ne
Buradan bir şey yapacağım.
Arden ben taş kazma yapıyorum. Yaptım bile. Çünkü şurada demir var, onları toplamam lazım. Set çekmeyeceğim, hiçbir şey yapmayacağım hiçbir şekilde. Demir yolu çekeceğim.
Üç tane.
Yapacağım.
Sen ne? Demir.
Arden ömürcek var, beni koru. Ben demir toplayacağım çünkü. Burada bir yerde ya.
Sen o. Sen onu ne ara yaptın?
Senin yemeğin var mı? Allah Arden.
Creeper mı patlattı? Ceren neredesin? Öldü. Ben o zaman ışınla.
Işınlamayacağım ben.
yatak var dövdüm.
Allah senin ben cezanı.
Bir tanesini al.
Chestleri de al.
Chestler kalsın, ben buraya giderim.
Allah cezanı. Ya ışınla da evde kalalım. Sonra odun toplarız biraz daha. Zombi buldum.
Arkadaşlar on üç dakika falan yapacağım videoyu. Ondan sonra bitecek.
Evet arkadaşlar bir dahaki video çok kısa zamanda.
Arkadaşlar ben bulamayacağım orayı ya. Kusura bakmayın, gerçekten çok özür dilerim. Arden ölme.
Arkadaşlar.
Arden ölme.
Arkadaşlar ben köyün oraya geliyorum.
Hayır. Geldim.
Geldim.
Ya sen köye ne ara geldin ya? Ben de ışınlandım sana. Arden gel, yağmurun altında yatalım ya.
Yani
Ben ya şey yatak aldım. Gel gel. Arden gel. Arden gel. Ya duyuyor musun beni? Şş, arkandayım.
Yok. Neredesin? Hani arkamdaydı?
Bak gel.
Aa yavrum.
Yağmurun altında yatıyoruz.
Yavrum ben öldüreceğim.
Yat yat hadi.
Gelin.
Arden öldürme onları.
Ben öldürmedim.
Tamam yat yat çabuk yat.
Creeper geldi.
Çabuk yat çabuk yat çabuk yat. Helal helal. Neyse arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.